Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethiyle başlayan Osmanlı'nın yükselme dönemi, Yavuz Sultan Selim ve Kanuni'nin ardından gelen Sadrazam Sokullu Mehmet Paşa'nın ölümüne kadar devam eder. İmparatorluk bu dönemde tüm Kuzey Afrika'ya yayıldı. Doğu Avrupa'nın önemli kısmını kontrol altına alarak Viyana kapılarına dayandı. Akdeniz'i ve Karadeniz'i kontrol altına aldı. Hint deniz sahasında söz sahibi oldu. Doğuda ise yine bir Türk devleti olan Safevilerle savaştı ve bu bölgede üstünlük kurdu. Devrinin çok çok ötesinde bir düşünce yapısında olan ikinci Mehmet, dünyanın gördüğü eşine çok az rastlanır bir hükümdardır. İkinci Mehmet, babasının ölümü üzerine on sekiz Şubat bin dört yüz elli bir Perşembe günü Edirne'de tahta ikinci defa çıktığında on dokuz yaşındaydı. Bu genç dahi hükümdar, Osmanlı Devleti'nin ortasında bir çıban misali rahatsızlık veren Doğu Roma'yı tarihin tozlu sayfalarına gömmek istiyordu. İkinci Mehmet, öncelikle Bizans'a Karadeniz'den gelebilecek yardımları önlemek için Anadolu Hisarı'nın karşısına Rumeli Hisarı'nı yaptırıp Bizans'ın çevre kalelerini kuşattı. Şahi adındaki zamanının en büyük ve güçlü toplarını top ustası Urban'a döktürüp bu topun mermi mühendisliğini de bizzat kendisi yaptı. Konstantinopolis'teki asker sayısı yirmi bin civarındaydı. Limanda yirmi altı savaş gemisi bulunuyordu. Daha evvel yedi yüz İtalyanı taşıyan yedi Girit ve Venedik gemisi Şubat ayında şehirden kaçmıştı. Osmanlı ordusundaki asker sayısı ise en az elli bindi. Ayrıca ikinci Mehmet yalnızca karadan kuşatmanın yeterli olmayacağını düşünerek bir de donanma hazırlatmıştı. Osmanlı ordusu yirmi üç Mart'ta Edirne'den hareket etti ve iki Nisan'da İstanbul'a vardı. Aynı gün Haliç'in girişi zincirle kapatıldı. altı Nisan bin dört yüz elli üç Cuma günü sabahı ilk saldırı başladı. yirmi Nisan günü Papa'nın gönderdiği üç Ceneviz gemisi ve Sicilya'dan gelen bir Rum yük gemisi şehrin yakınlarında belirdi. Marmara Denizi'nde yapılan savaşın sonunda akşam saatlerinde dört gemi Haliç'e girmeyi başardı. Donanmasını bir şekilde Haliç'e indirmesi gerektiğini anlayan Mehmet gemilerini karadan geçirmeye karar verdi. Bugünkü Dolmabahçe'den Kasımpaşa'ya uzanan güzergaha kalaslar döşendi ve yetmiş kadar gemi kütükler üstünde yirmi iki Nisan sabahında Haliç'e indirildi. Böylece Haliç'in kontrolü Osmanlıların eline geçti. Öte yandan kuşatmanın yedinci haftasında Osmanlılar hala kesin bir sonuç alamamıştı. Son saldırı hazırlıklarını ikinci Mehmet'in emriyle Zağnos Paşa düzenledi. Osmanlı ordusu yirmi dokuz Mayıs'ın ilk saatlerinde taarruza başladı.
Osmanlılar son taarruzu üç dalga halinde gerçekleştirdiler. Bu sırada yaralanan kale kumandanı Giustiniani kalenin düşeceğini anlayarak kaleyi terk etti. Nihayet sabah saatlerinde Osmanlı askerleri surlardan içeri girmeye başladılar ve giriş üzerindeki burca Osmanlı sancağını diktiler. Kuşatma aralıklı çatışmalarla elli üç gün sürmüştü. Fatih, fethin ilk günü öğleden sonra şehre girdi. Ayasofya'ya giderek namaz kıldı ve bundan sonra tahtım İstanbul'dur diye buyurdu. İstanbul'un fethiyle birlikte bin yıllık Doğu Roma İmparatorluğu sona erdi. İkinci Mehmet artık Fatih olarak anılmaya başladı. İstanbul devletin başkenti ilan edildi. Karadeniz ve Akdeniz arasındaki ticaret yolu ve İpek yolu Türklerin kontrolüne geçti. Fatih, Ayasofya Kilisesi'ni camiye çevirdi. İstanbul'un kuşatılmasına son ana kadar karşı çıkan Çandarlı Halil Paşa'yı da idam etti. İlk defa bir vezir-i azam padişah kararıyla infaz edilmiş oldu. Doğu Roma'ya son vererek tarihin seyrini değiştiren bu genç Osmanlı padişahı dünyanın konuştuğu bir isim haline dönüştü. İlk altın parayı bastıran Fatih, Osmanlı'yı bir imparatorluk haline getirmek için çalışmalara artık başlayabilirdi. bin dört yüz elli dört bin dört yüz elli yedi arasında üç kez peş peşe Sırbistan'a sefer düzenleyen Fatih, nihayet bin dört yüz elli dokuz yılında Belgrad dışındaki bütün Sırp topraklarını ele geçirdi. Böylece Sırbistan'da üç yüz elli yıl sürecek Osmanlı hakimiyeti başlamış oldu. Bölge ülkelerinin Mora'yı istila niyetlerini bilen Fatih, hızlı davranıp bin dört yüz elli sekizde harekete geçerek düzenlenen iki sefer sonunda Mora Yarımadası'nı bin dört yüz altmış yılında Osmanlı toprağı haline getirdi. bin dört yüz elli dokuzda Cenevizlilerden Amasra alındı. bin dört yüz altmış birde İsfendiyar oğullarından Sinop'u, Trabzon İmparatorluğu'ndan Trabzon'u alarak bu devletlerin varlığına son verdi. bin dört yüz altmış ikide yeniden Rumeli seferine çıktı. Yıldırım Beyazıt zamanında vergiye bağlanan Eflak Prensliği'nin başına Fatih tarafından bin dört yüz elli altı yılında Kazıklı Voyvoda olarak anılan üçüncü Vlad, şimdiki popüler adıyla Vampir Drakula getirilmişti. Drakula'nın Fatih'in elçilerini kazığa oturtarak öldürmesi üzerine bin dört yüz altmış iki yılında Fatih, Eflak'a bir sefer düzenledi. Fatih'in önden gönderdiği iki ordu da başarısız oldu ve esir edilen yirmi bin Osmanlı askeri kazığa oturtuldu. Bunun üzerine Fatih, ordunun başına bizzat geçerek Eflak'a sefere çıktı. Eflak'a yaklaştığı sırada üç kilometre boyunca kazığa oturtulmuş askerlerle karşılaşınca dehşete düştü. Askerlerin de moralleri bozuldu. Fatih'in komutanlık ettiği Osmanlı kuvvetleri Voyvoda'yı büyük bir yenilgiye uğratıp uzun süre takip etse de Voyvoda kaçıp Macarlara sığındı.
bin dört yüz altmış üç yılında Macar Kralı Bosna'ya girdi ve buraları ele geçirdi. Fatih seferlerinde hep kaçan ve Osmanlı ordusu çekildiğinde tekrar ortaya çıkan hükümdarlarla mücadele ettiğinden fetihler ikişer, üçer, bazen de dörder sefer sonunda sonuca bağlanabilmiştir. Fatih de bunun bir sonucu olarak birkaç seferi birden yönetmek zorunda kalmıştır. Düzenlenen seferle Osmanlılar Yahçe dışındaki bütün kale ve şehirleri ele geçirdiler. Bosna seferleri esnasında Hersek Kralı Stefan, ülkesinin bir kısım toprağının Osmanlılara doğrudan bağlanması şartıyla tahtında bırakıldı. Bu sırada Arnavutluk hakimi İskender Bey, vurkaç taktiği ile Osmanlı kuvvetlerine baskınlar düzenliyordu. Fatih bin dört yüz altmış altıda yeni bir Anadolu seferine çıktı. Karamanoğulları'nın başkenti Konya'yı ele geçirdi. Ama Arnavutluk'taki İskender Bey meselesi yüzünden İstanbul'a dönünce Karamanoğulları Osmanlılara geçen yerleri geri aldılar. Karamanoğullarını destekleyen Akkoyunlular üzerine sefere çıkan Fatih, on bir Ağustos bin dört yüz yetmiş üçteki Otlukbeli Savaşı'nda Akkoyunlu hükümdarı Uzun Hasan'ı ağır bir yenilgiye uğrattı. Böylece Akkoyunlu Devleti yıkılma sürecine girdi. Savaş alanından perişan vaziyette kaçan Uzun Hasan'ı takip ettirip Akkoyunlu Devleti'ne son verebilecekken Fatih bunu Müslüman bir devlete yapmak istemedi. Takip eden yıllarda Karamanoğulları Beyliğini tamamen ortadan kaldırdı. Karadeniz'deki tüm ticaret yollarına hakim olmak isteyen Fatih, Gedik Ahmet Paşa komutasındaki bir donanma ile bin dört yüz yetmiş beş yılında Kırım'ı ele geçirdi ve Karadeniz'de Türk kontrolü sağlandı. bin dört yüz elli beşten itibaren Osmanlı hakimiyetini tanıyan Boğdan Prensliği'nin Kefe'nin fethinden sonra izlediği düşmanca siyaset üzerine Osmanlı kuvvetleri bin dört yüz yetmiş beş yılında Racova Savaşı'nda yenilmesine rağmen bin dört yüz yetmiş altıda Boğdan'a girdi. Fatih'in bizzat başında olduğu Osmanlı kuvvetleri Boğdan ordusunu büyük bir bozguna uğrattı. Böylece Boğdan da yeniden Osmanlı hakimiyetini tanımış oldu. Esir olarak bulunduğu Macaristan'ın da desteğiyle tekrar tahta geçme girişimlerinde bulunan Drakula'nın yakalanıp kellesi kesildi. Kesik başı Fatih'e teslim edilen Kazıklı Voyvoda'nın mezarının yeri hala bulunamadı. Fatih başlattığı üçüncü Arnavutluk seferiyle bin dört yüz yetmiş dokuzda Arnavutluğu da Osmanlı toprağı haline getirdi.
bin dört yüz altmış üç ve bin dört yüz yetmiş dokuz yılları arasında Venediklilerle deniz savaşları yapılmış, bu savaşlar sonunda Taşoz, Limni, İmroz, Midilli, Semadirek, Eğriboz Adaları ve İşkodra alınmış, Venedik vergiye bağlanmış, fakat hem Hristiyan birliğini bozmak hem de ticari hareketlilik sağlamak maksadıyla Venediklilere ticari haklar verilmiştir. bin dört yüz seksen yılında Gedik Ahmet Paşa Fatih'in emriyle İtalya seferine çıktı ve Otranto'yu aldı. Fatih de orduyu büyük bir sefer için hazırlamaktaydı. Fakat Fatih sefere gideceği yeri kimseye son vakte kadar söylemediğinden bu büyük hükümdarın kırk dokuz yaşında ani ve bir o kadar da şüpheli ölümüyle son seferin nereye yapılacağı hiçbir zaman öğrenilemedi. Fakat hemen öncesindeki Otranto'nun fethi İtalya'ya yapılacak bir sefer olabileceği ihtimalini kuvvetlendirmektedir. otuz yıl hüküm sürmüş Fatih'in ölüm haberiyle Gedikli Ahmet Paşa geri dönmüş, bunun üzerine Napoli Krallığı Otranto'yu geri almıştır.